Alev'in mutfağına hoş geldiniz. Mutfağınız bereketli olsun. Bugün size bamya yemeği yapacağım. Yağımızı içine koyduk. Biraz daha koyalım. Soğanımızı kavuruyoruz. Kavurmuş olduğumuz soğanların içine tavuk etini koyuyoruz. Onları da kavuruyoruz. Kavurduğumuz tavuk etlerinden sonra bir kaşık salça, biraz da rendelenmiş domates koyuyoruz. Domates suyunu çektikten sonra kaynamış olan sıcak suyumuzu içine döküyoruz. Bu kadar yeterlidir. Kaynayan suyumuzun içine 2 damla limon, bamyalarımızı, bir adet patatesimizi koyup içine tuzumuzu da atıyoruz. Pişmeye bekliyoruz.